Merhaba arkadaşlar, bugün biz alt karın çalışacağız. Siz varsınız, ben biliyorum. Şimdi biraz hızlı bir tempo ile başlayacağız çünkü yağları da eritmemiz gerekiyor. Plank jacks, okey? Plank pozisyondayız ve dışarı doğru zıplıyorsunuz. Sizin karnınız sıkı. 3, 4, hadi hızlı. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. Şimdi sağdaki diz, soldaki dirseğinizi çekiyorsunuz. Öbür tarafta tekrarlıyorsunuz. Hadi hadi hadi, bırakmıyoruz. 7, 10, 14. Son 2 tane. Süpersiniz. Devam ediyoruz. Göbek gitsin. <laughs> Çok güzel. Şimdi sizin bacaklarınız yukarıda, yavaş makas hareketi yaparak aşağı indiriyorsunuz. Bu. Ve dikkat edelim. Burada hiçbir zaman boşluk olmuyor arkadaşlar. Okey. Destek için ellerinizi kalçanın altına koyarsınız. Daha kolay olacak. Makas, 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 küçük küçük. Süper. Hadi devam ediyoruz. 1. 3 tane daha istiyorum. 2. 3. Boşluk olmasın. Ve 4. Çok güzel. Şimdi buradan reverse crunch. Yukarı doğru ve ileri doğru uzatıyoruz bacaklarımızı. Tamam mı? Hadi. 1. Uza. Hop. 2 oldu. 3. Burada önemli olan yavaş dönüyorsunuz. Ve boşluk yine de olmuyor. Devam ediyoruz. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Çok güzel. Yukarı geliyoruz. Şimdi buradan destek alalım. Bir sağ, bir sol. Dizleriniz birleşik.
Bir sağa, bir sola yere doğru yatırmaya çalışıyorsunuz. Okay? Şu. Yanıyordur sizinki de. Hadi devam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane daha. 1, 2. Süper. Hadi yatıyoruz. Şimdi ayaklarınızı birleştirin ve kendinizi yukarı doğru çekin. Şöyle olacak. 1, 2, 3, 4, süper. 5, 6, 7, 8, 9, 3 tane daha. 10, son 2 tane. 11, 12. Çok güzel. Buradayız. Şimdi sağdaki bacağımı uzatıyorum. Sonra soldaki. Bu. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süpersiniz. Şimdi bizim aynı hareket ama bu defa sizin kollarınız açık ve bir daha. Sol ve sağ. Burada yan kaslarınız da çalışıyor. Sol ve sağ. Süpersiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi iki tane. 11, 12. Çok güzel. Buradayız ya. Ha. 2. Boşluk yok. Zorluk orada. Yapamazsınız eğer daha yukarıda yapmaya çalışın. Tamam mı? Hadi. 1, 2. Fizik çalışıyor. 3, 4, 5. Alt karın yanıyor. 6, 7, 8, 9, 10. İki tane daha. 11, 12. Oh. Süpersiniz. Şimdi buradayız ve sanki bir şey tutuyorsunuz ayakların arasında. Şu hareketi yapacaksınız. Okey. İsterseniz gerçekten bir su şişe de koyabilirsiniz ya da böyle bir dumbbell. Hadi başlıyoruz. 1. Çekin dizlerinizi göğsünüzü doğru. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane. 11, 12. Wow. Hadi ben sizi plank pozisyonu alıyorum. Buradayız. Daha önce yaptığımız gibi plank. 1, 2. Hızlı yapıyoruz. Yağları da yakalım. 8 oldu, 9, 10. Hadi 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diz çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız. Hadi. Mat'a dönüyoruz. Yatalım. Şimdi bu çok eğlenceliydi. Biraz zor ama yaparsınız. Hadi 1. Uzanıyoruz. 2. Boşluk yok. Belin altında 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. İki tane daha. 11. 12. Harikasınız. Buradayız. Çekiyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane. 11, 12. Süper. Buradayız. Sadece bacaklarımızı uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Burada kalıyoruz. 1, 2. Gerçekten bisiklet. 3, 4. Tempo düşürmeyin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Harikasınız. Şimdi bir daha makas hızlı hızlı. Sonra kardiyo ile bitiriyoruz. Okey? Şimdi ellerimiz kalçanın altında. Bir, yukarıya doğru. 2. Dönüyoruz. 3. Yemeklere dikkat edelim arkadaşlar. Göbek gitmesini istiyorsanız o zaman sağlıklı beslenmeniz şart. Artık tatlı yok mu? Ekmek yemez miyim? Yersiniz. Ama ekmek lütfen tam tahıllı olsun ve hani pilavla beraber yemeyeceğiz. <laughs> Hadi devam ediyoruz. Spor yaparsınız. %80 sağlıklı seçimler yaparsınız. O zaman işte o doğum günü pastalar, dondurmalar hepsi olur. Hiçbir şey olmaz. Ama spor yapmanız şart. Hadi devam ediyoruz. İki tane daha olsun. Ve son. Hadi. Ateşle bitiriyoruz biz. Plank, okey. Son defa 20 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umarım siz de biraz terlediniz. Bu antrenmanı gerçekten sıklıkla yapabilirsiniz. Hatta iki tekrar dilersiniz. Özellikle böyle bir yürüyüş videosundan sonra çok çok iyi gelecek. Tebrik ederim.